Alaattin Bey, burada Kaymakam Bey, belediye başkanlarımız toplanma sebebi nedir? Sitemize bir açıklama yapar mısınız bu konuda?
Buradaki toplanma sebebimiz Düziçi Meslek Yüksekokulu'nun 2014-2015 eğitim öğretim yılı açılış törenini yapmak ve açılış dersini işlemek. Bunun için burada toplandık. Bundan dolayı da Kaymakam Beyimiz, Sayın Rektörümüz, rektör yardımcılarımız, senato üyelerimiz, Enstitüsü, Üniversite Genel Sekreterimiz, Belediye Başkanımız bir araya geldik. Öğrencilerimize yeni eğitim yıllarında hayırlı ve uğurlu bir eğitim yapmaları için bir araya toplanmış bulunmaktayız.